Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomda bu modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Burası da arka yüzü. Çok esnek olmayan bir model, onu söyleyeyim arkadaşlar. Kenarda birer tane fazla ilmeğim var. Onun haricinde 4 ilmek ve katlarından yapılan bir model. 4, 8, 12 diye ilmek atarak ilerleyeceğiz. Şimdi nasıl yapıldığını anlatmaya çalışayım sizlere. İlmeklerimin alt kısmına şöyle birkaç sıra lastik ördüm, modelim katlanmasın diye. Örgünün ön yüzündeyim. Örgünün ön yüzünde ters örerek başlayacağım. Bir sıra ters öreceğim örgünün ön yüzünde. Lastikten hemen sonra. Lastik yerine haroşa da yapabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Bir sıra ters örgü yapacağım. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geliyorum. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldıktan sonra hemen yanındaki ilmekten 3 tane ilmek çıkaracağım. Bakın düz olarak örüyorum. Bir ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm. Düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın bir ilmekten 3 ilmek çıkardım. Bunun yanındaki 3 tane ilmeği ters örer gibi, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Ters örer gibi şöyle arka taraftan bakın üçünü birlikte örerek kestim. Ters örüyormuş gibi arkadaşlar. Yine yanındaki ilmeği düz örer gibi bir kere düz ördüm, bir kere doladım, bir kere daha düz ördüm. Bakın bir ilmekten 3 tane ilmek çıkartıyorum. Düz olarak örüyorum arkadaşlar. Şimdi yanındaki 3 tane ilmeği şöyle yine toparladım. Bakın bunu ters örer gibi, kestiklerimi ters örer gibi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle içini bir örerek kestim. Yine yanındaki ilmeği düz örüyorum. Bir kere doluyorum, bir kere daha örüyorum. Bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Yanındaki 3 tane ilmeği toparladım. Ters örer gibi bakın şöyle birlikte örerek kestim. Bu kenar ilmeğim. Bakın bu şekilde olacak ilk sıramız. Modeli arka sırada kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi yine ön taraftayız. Ne yapacağız? Yine örgünün ön yüzünde sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayacağım.
Hepsini ters ördüm bakın. Kenar ilmeğim. Ters ya da düz örebilirsiniz. Şimdi geldim yine örgünün arka yüzüne. Kenar ilmeğimi aldım. Biraz önce başladığımızda bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Şimdi 3 ilmek keserek başlayacağız. 3 ilmeği bakın ters örer gibi kestim. Hemen yanındaki ilmekten düz örerek bir, bir dola, bir kere daha örerek bir ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Hemen yanında 3 tane ilmeği şöyle toparlıyorum. Ters örer gibi kesiyorum. Yanındakinden bir ilmek çıkartıyorum düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bir kere daha düz örüyorum. Yanındaki 3 tane ilmeği kesiyorum. Hemen yanındaki ilmeği bir kere düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir kere daha düz olarak örüyorum. Bu da kenar ilmeğim. Düz ya da ters örebilirsiniz. Bu kenar ilmeğinden sonra neyle başladıysak tam tersiyle bitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela 3 ilmeği keserek bittim. Başladım. Sıranın sonunda bir ilmekten 3 ilmek çıkararak bitirdim sırayı. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi yine örgünün ön yüzündeyim. Yine sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Örgünün ön yüzünde sadece ters örgü örüyoruz. Modeli arka tarafta kuruyoruz. Bakın sıramı tamamladım. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Videonun başına dönüyoruz. İlk başlangıçta ne yapmıştık arkadaşlar? Bir ilmekten 3 ilmek çıkararak başlamıştık. 1, bir dola, bir kere daha ör. 3 ilmeği beraber örerek kes. Bir ilmekten 3 ilmek çıkar. 3 ilmeği beraber ör. Bir ilmekten 3 ilmek çıkar. 3 ilmeği beraber örerek kes. Bu da kenar ilmeği.
Bir artırarak başlıyoruz, bir keserek başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da modelimiz ortaya çıkıyor. Buna nohut örneği de diyorlar arkadaşlar. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.